1996-1997 UEFA Kupası'nda Beşiktaş 3. tura çıktı.
Serbest vuruşu Mehmet kullandı. 68. dakika. Oyuna 61. dakikada giren Oktay'ı izliyoruz. Nefis bir kafa vuruşu ve Beşiktaş 1-0 öne geçiyor Dinamo Minsk karşısında. Amokachi önündeki boş alanı değerlendiriyor Amokachi. Ortasını yapıyor Ertuğrul ve gol geliyor. Dakika 73 ilk golden
Böylece 40 yıllık Avrupa Kupaları tarihinde yapamadığını teknik direktör Rasim Kara'nın yönetiminde 3 ayda yapmış oldu.
Beşiktaş Avrupa kupalarında nasıl oynaması gerektiğini artık öğrendi. Seyircimizle, futbolcumuzla biz buna hazırız. Türkiye liglerindeki durum başkadır, Avrupa Kupası başkadır.
Fakat 3. turda Valencia'ya 3-1 ve 2-2'lik skorlarla elendi.